Herkese merhaba. on üç Eylül iki bin yirmi dört e, İstanbul ikinci altılı ganyan tahminlerinde sizinle beraberim. E, dün Ankara programı için söyleyebileceğim, gerçekten ters yerlere gitti program. Ben de kendimi programa verememişim. Bunu kabul ediyorum. Dünkü Ankara programı belki de hayatımın en kötü e, tahmin e, tahmini olabilir. O yüzden hem iş hem de tahmin, bazen arkadaşlar böyle e, kötü tahminler e, verebiliyoruz. O yüzden affınıza sığınıyoruz. Bunu telafi etmeye çalışacağım İstanbul'da. E, İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. E, dördüncü koşuyla başlıyor yarış. üç yaşlı Araplara ait bin iki yüz metre çim maiden yarışındayız. E, bin iki yüz çim kısa mesafeli hız yarışında e, dokuz numaralı Hanımın Gülü, Umudunu Kaybetme gibi safkanların önünde hızlandıracağı bir yarış olacağını düşünüyorum. Ee, ilk tuttuğum safkan beş numaralı Mali Beyhan olacak. Ee, ilk yarışında startta takıldı. Ee, ayrıca bir takı da çıkartılmış. Ee, belki o yüzden çıkartılmıştır. Ee, çünkü startı geç aldığı için yarı, yarışa adapte olamadı. Ee, yarışa adapte olamayınca da beşincilikte kaldı. Ee, onun tam tersi Mergen Ansa e, yarışta gayet istikrarlıydı. Önde iyi tutundu. Ön grup arkası bekleme yapacağını düşünüyorum. İkinci sıradan da altı numaralı Mergen Han'a şans vereceğim. Üçüncü sıradan da tak ilavesiyle Abdi Baba'ya şans vereceğim. Ankara'dan gelen bir safkan. E, Tamam, Çin, çim derecesi biraz tatminkar olmasa da e, yine de Ankara'dan geliyor. Üzerinde de aprantisiyle belki şanslı olabilir. E, Belki diyorum çünkü geri planda tuttuğum bir safkan. E, Bir numaralı Umudunu Kaybetme, e, grubun tecrübeli safkanı, otuz sekiz handikap. Yani her an meydandan çıkabilir. Üstündeki apranti eğer herhangi bir hata yapmazsa, çıkmazsa zaten normal sonuç olur. Burada tabii dokuz numaralı Hanımın Gülü'nün ne yapacağı önemli. Eğer baskılı bir yarış olursa, hızlı bir yarış olursa dediğim gibi arkadan gelecek safkanların beş ve altının daha çok şanslı olacağı bir yarış bekliyorum. Bu yarış için sıralamam beş, altı, iki, bir ve dokuz. İstanbul'da ikinci altının ikinci ayağına geldiğimizde dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim handikap on beş yarışındayız. Gerçekten günün zor koşullarından biri. Yani herhangi birisi devirli kazanıyorlar. Şanslarının eşit olduğu bir yarış e, burada önümüzde. E, ben altı numaralı Balan Reis'le başlayacağım. Yarışın temposunu kurması muhtemel gözüken e, safkan önlerde direnebilirse eğer yarışı bitirme ihtimali olduğundan ilk şans sıradan sizlere Baran Reis diyeceğim. İkinci sıradan da sizlere on nolu safkan Özkoruş Bey'ini önereceğim. elli kiloluk kilo siklet avantajını kullanmaya çalışacaktır.
Üçüncü sıradan da yedi numaralı Canoğlum diyeceğim. Daha sonra da dört numaralı Tunç Yılmaz'ı ekleyeceğim buraya. Son iki hanede de grubun tecrübeli ismi ve gruptan iyi olduğunu düşündüğüm bir numaralı Kurdengin ve son sıradan da sekiz numaralı Savaşçıtay diyeceğim. Bu koşu için sıralamam altı, on, yedi, dört, beş, iki, bir ve sekiz. İstanbul'da üçüncü ayağa geldiğimizde ise üç yukarı İngilizler kısa vade altı bin altı yüz metre çim yarışındayız. Burada altı numaralı Picabo ile başlayacağım. Grubun tecrübeli safkanı bu grup için bence fazla da tecrübeli. Ön plana çıkıyor bana göre. Ama bu yarışta tabi Diamond Brothers, Gracie Senior gibi iki safkanın kapışması durumunda çok şanslı olacağını düşünüyorum. Eğer kapışmazsa, tempo yarışına döne-, dönerse yarış, Picabo sonda yapacağı ataklar yeterli olmayabilir. O yüzden Picabo'yu size günün alternatif bankosu olarak önereceğim sadece. Yarış gidişatından dolayı. İlk ciddi, ciddi rakibinin dört numaralı Seriday olacağını düşünüyorum. Daha sonra da iki numaralı Diamond Brothers diyeceğim. Son sıradan da üç numaralı Gaşlat'ı önereceğim. bir numaralı Suntime'ı yazmak isteyen arkadaşlara bir şey diyemem. Ön grup arkası gidecek. Yani şanslı olabilir. O safkanı sizlere bırakıyorum yaz-, yazmama ama ben burayı dediğim gibi altı, dört, iki, üç geçeceğim. İstanbul'da dördüncü ayağa geldiğimizde üç yaşlı İngilizler handikap on yedi yarışındayız. iki bin yüz metre çim yarışı. Bir numaralı bir nolu safkan Patrick Wilding'in kaçacağı, tempoyu kuracağı koşuda ağır kilosu ve aprantisinden dolayı yarışı bitiremeyeceğini düşüneceğim. Burada dört ve altı numaralı safkanların takipte gidecek olması, kiloları ve jokey avantajları olmasından dolayı virajdan sonra bir numaralı safkanı bir şekilde ekart edeceklerini düşündüğüm için burada altı numaralı Maya Orpan'la başlayacağım. Rakip olarak da dört numaralı Abdül'ü vereceğim sizlere. Üçüncü sıradan da e, Aras'ın Aslanı diyeceğim. E, geri plandan etkili geleceğini, etkili bir speed atabileceğini düşünüyorum. Son sıradan da beş numaralı Kirim'in Volt diyeceğim. Burayı da e, altı, dört, üç, beş geçeceğim. İstanbul'da günün beşinci ayağına geldiğimizde iki yaşlı İngilizlere ait bin iki yüz metre çim satış iki koşusundayız. Burada bir numaralı Fatless Moonlight'ı e, sizlere alternatif bank olarak öneriyorum. E, liderliği alırsa çok şanslı olacağını düşünüyorum. Yarışı bitirme ihtimalini yüksek buluyorum. Burada peşine takılacak üç numaralı Vahşi Boykal var ama onu daha önce bu mesafelerde geçmişti. O yüzden eğer dediğim gibi önde boş kalırsa bu safkanın şansı bence çok yüksek. Ama tabi satış koşusu olması beni korkutuyor, onu söyleyeyim.
Ama normal bir yarış olsaydı hiç çekinmez, hiç çekinmeden Fearless Moonlight'ı tek atardım. O yüzden sizlere alternatif banko olarak öneriyorum bu safkanı. Risk almak isteyen ve riski seven arkadaşlar için de banko olarak önereceğim bu safkanı. İlk ciddi rakibinin üç numaralı Vahşi Beokal, daha sonra da dört numaralı e, My Iron olacağını. E, dediğim gibi e, Fearless Moonlight'ı isterseniz e, ben alternatif banko veriyorum sizlere satış koşusu olduğu için, ama sizler e, bu safkanı e, banko olarak da kullanabilirsiniz. Eğer e, aklınıza kafanıza gidişatla ilgili bir problem takılmaz ve yatıyorsa gerçekten kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben ilk ciddi rakibinin üç numaralı Vahşi Baykal olacağını düşünüyorum. Ee, bir de e, bir at daha yazsam buraya dört numaralı My Iron'u yazarım. Bunu yazmamın nedeni de Elazığ'dan gelmesi bu safkanın. Hani İstanbul'a niye getirdiler? Kumdan çim pistte denemek için getirdiklerini düşünüyorum. Çim pist tutarsa sürpriz yapabilme ihtimaline karşın e, bu safkanı da sizlere öner, öneriyorum. E, burayı üç safkanla e, bir alternatif bankom bence çok önde. Bence kazanması normal sonuç. E, üç ve dört de rakip olur diye düşünüyorum. İstanbul'da günün son koşusu, son ayağına geldiğimizde. dokuzuncu koşuda üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim maiden yarışındayız. Ee, biliyorsunuz üç numaralı Kahramanoğlu'nu ben geçen sefer yanına e, bir tane veya iki tane rakip yazmıştım. üç safkanla geçmiştim. O gün de beni yanıltmayan rakibi çıktı gibi Madras yavrusuydu. Çıktı gibi de koşuyu kazandı, bitirdi. Ama Kahramanoğlu e, bugün ön, yani o koştuğumuz rakibe bakarsak bugün öyle ciddi bir rakip olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de çok şanslı olabileceğini düşündüğüm Kahramanoğlu'nu sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. At orijin olarak da çok iyi orijine sahip. Bu safkan Akatağa'nın e, öz kardeşi. O yüzden de e, zaten ilk yarışını koşarken Ahmet Çelik ön tarafa götürdü safkanı, hızlandırdı yani. Ondan sonra niye ise dördüncü atarken yarışın hayvanın yani safkanın hızını kesti yarışta. Araplarda hız kesip daha sonradan tekrar bir şey yapabilmesi için bayağı bir kabiliyet lazım ki herhalde o gün önde kaçan safkan da zaten kabiliyetli bir taydı. Yapacağı bir şey kalmadı. Safkanı dördüncülüğe çektikten sonra yapacağı bir şey kalmadı. Bunlar daha tay. Çünkü karakterleri koşarak oturuyor, oturuyorlar. O yüzden ben ciddi rakipleri zaten beş numaralı Rüzgarıma Kapıl ve yedi numaralı Şahin, Şahinoğlu olabileceğini, yani handikapı yüksek atların rakip olabileceğini düşündüğüm bir koşu. Ama ben dediğim gibi günün bankosu olarak sizlere üç numaralı Kahramanoğlu'nun hem orijin hem de e, takipte gidecek ve virajdan sonra alıp uzayacaktır diye düşünüyorum. Ve sizlere de günün bankosu olarak bu safkanı öneriyorum. İstanbul'da ikinci altılı ganyan tahminlerim bu kadardı. Herkese bol şans dilerim.